Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, alimler, Allah dostları, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri hep o dünya hayatının bitiş noktası olan ölüm anını anlatmışlar, ölüm acısını söylemişler ve ne kadar şiddetli olduğundan bahsetmişler. Peki ölüm acısını herkes duyacak mı? İnsanların ölüm acısı ne şekilde olacak? Gelin bu sorunun cevabını beraberce arayalım. Ölüm acısı dünya acılarının hepsinden daha acıdır, biliyor musunuz? Yani bir kafir uyku hapı içerek veya narkozla her tarafı uyuşturulduktan sonra da ölse çok şiddetli olan ölüm acısını duyar. Fakat çok böyle salih bir mümin, iyi bir Müslüman kurşun yağmuruna tutulsa bile ölüm acısını duymaz. Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah'a yemin ederim ki ölüm meleğini görmek bin kılıç darbesinden daha şiddetlidir. Yine Allah'a yemin ederim ki mümin bir kulun her damarı ölüm acısını duymadıkça canı çıkmaz buyuruyor. Ölüm acısını duymayanlarla alakalı şehitler ifade ediliyor, biliyor musunuz? Şehitler ölüm acısını duymaz. Böyle şehit olan bir kişi öldürülmesinin acısını ancak bir pirenin ısırması kadar duyar buyuruluyor hadisi şerif. Ölüm acısı yetmiş kere kılıçla doğranmaktan daha fazladır buyuruyor. Fakat Allah-u Teala sevdiği kullarına bu acıyı duyurmaz. Ölüm acısı çok şiddetlidir ama kabir azabının yanında hiç kalır, biliyor musunuz? Kabir azabı da mahşer azabının yanında hiç kalır. Mahşer azabı da cehennem azabının yanında bir hiçtir. Ama salih bir mümin ne ölüm acısını, ne kabir azabını, ne de cehennem ateşini görmeyecektir. Sırat cehennem üzerinde kuruludur. Sırat köprüsünden herkes geçer. Hadis-i şerifte buyruluyor ki iyi kötü herkes cehennem üzerine kurulmuş sırattan geçer. Yalnız mümin bir kula serin ve selamet olur.
İbrahim Aleyhisselam'a ateşin serin olduğu gibi. Öyle ki müminlerin soğukluğundan cehennem müminin nuru benim ateşimi söndürüyor diye bağırır. Bundan sonra Allah Teala takva ehlini kurtarır, zalimleri ise orada yüzüstü bırakır buyuruyor İbn-i Mace'de. Ya ölüm acısı kabir azabından hiç onun yanında. Kabir azabı mahşer azabının yanında bir hiç. Mahşer azabı cehennem azabının yanında bir hiç. Allah'ım bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ölüm acısından, kabir azabından, mahşerin sıkıntısından, cehennemin azabından ya Rabbi sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Salih mümin ruhunu teslim edeceği vakit rahmet meleklerini ve Resulullah Efendimiz'i görüp can verme acısını duymaz. Bunlarda şaşılacak bir şey yoktur. Nitekim Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliği karşısında Mısır kadınları hayran olup kendilerini öyle unutmuşlardı ki ellerini kestiklerinden haberleri bile olmamıştı. Ahmet Mekki Efendi bir gün vaazında konuşurken ölümden mevzu açılmıştı da birisi ona efendim demişti. Acaba insanlar can verirken ne kadar acı duyar? Buyurdu ki cevaben ölümün en hafifi öyle şiddetlidir ki mümkün olmaz tarifi. Ne zaman ki bir kişi gelse ölüm haline sanki konar iki dağ omzunun üzerine. İğnenin deliğinden çıkacak ruhu sanır. Yerle gök birleşir de o arasında kalır. Can vermenin acısı fazladır hatta şundan, insana yetmiş defa kılıç vuruluşundan. Fakat mümin görerek huri ve melekleri onların zevkiyle duymaz bu elemleri. Daha da şiddetlidir lakin kabir azabı hiç kalır buna göre can verme ızdırabı. Çünkü kabir yakındır ahiret hayatına, benzer azapları da ahiret azabına. Bu kabir azabı da böyle çok şiddetliyken hiç kalır mahşerdeki azaplara nispeten.
Bir damlanın deryaya nispeti nasıl ise bunlar da birbiriyle edilmez mukayese. O meydanda bin sene bekleşirken insanlar, güneş bir mızrak boyu yaklaşır, halkı yakar. Bir ayağın üstünde bulunur bin bir ayak, günahlarına göre tere batar cümle halk. Öyle çok sıkışır ki kafirler izdihamdan, temenni ederler ki kurulsa hemen mizan. Derler ki hesabımız görülse de hemence şu sıkıntılı halden kurtulsak bir an önce. Halbuki bilmezler bitince sual hesap, başlayacak bu sefer daha elim bir azap. Çünkü girecekleri cehennemin ateşi öyle şiddetlidir ki bulunmaz asla eşi. Mahşer meydanındaki acı ve sıkıntılar cehennem azabının yanında bir hiç kalırlar. Bir kum taneciğinin kainata neyse nispeti, öyle çoktur cehennemin şiddeti. Oradan bir kıvılcım dünyaya düşse eğer, onun hararetinden bu dünya erir biter. Hem kalmaz bir kararda azaplar cehennemde, gün geçtikçe şiddeti durmadan artar hem de. Kalbinde zerre kadar doğru imanı olan cehenneme girse de çıkarılır sonradan. Kalbinde zerre kadar doğru imanı olan cehenneme girse de çıkarılır sonradan. Ahmet Mekki Efendi şiir gibi böyle bir nazımla anlatmış. Allah-u Teala bizleri de muhafaza eylesin. İnşallah cehennem yüzü görmeden, cehenneme girip imanı olan yine çıkacak ama cehennem dünya ateşine benzemez canlar. Allah'ım cehennemi görmeden cennetine varmayı nasip etsin. İnşallah nimetlere nail olmayı, cemalullah'ı görmeyi nasip etsin. Resulullah'ın şefaatiyle sıratı şimşek gibi geçmeyi nasip etsin. Ölüm anı, kabir, mahşer ve cehennem sıkıntılarından Rabbim Teala bizleri muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.